Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Bounty Hunters adlı oynuyoruz. Bounty Hunters'ın ikinci bölümündeyiz. Bugün yanımda kimse yok arkadaşlar. Ana adam. Aynı takımdan değil. Oha! Hack'in ne senin? O hack ne la öyle? Adam hack açmış. Oha, adam içimde doğdu. Ana. Neyse. Arkadaşlar bu video kısa olacak biliyorum. Şu an çok geç bir saatte çekiyorum. 23.47 saat. Yarına depo videom yoktu. Bu da kısa olmak zorunda arkadaşlar. Ve yarın iki tane ya iki ya bir video gelecek. Muhtemelen bir video atarım. Çünkü videoyu çek, yani video depolamayı unutmuşum. Adamlar bizi kesecek. Ah be. Ayağınıza alsaydım orada adamları iyi olurdu. Şuraya girelim bakalım. Oha, nerede doğdum lan? Bu nasıl map? Bu ne lan? Adam çarpılmış. O ne oğlum, adam çarpılmış. Bu arada arkadaşlar gece saatleri olduğu için drop girdi lan. Gece saatleri olduğu için dediğim gibi kimse yok. Sabahleyin valla otu zor buluyoruz.
Bir adam keserim arkadaşlar. Videomuzun sonuna geleceğim. Çünkü dediğim gibi yarın için acele video bu. Sabah tembellik yaptım, hiç video çekmedim. Gökten adam düştü. Bu arada arkadaşlar kasma olursa kusura bakmayın. Bugün telefonda değişik bir şeyler oluyor. Aha, diamond kılıç. Kılınç. Da hoş. İnşallah gelmiyorsundur. Geliyor ibne. Bırak lan peşimi. Buradan ben çıkamam. Ben buradan çıkarken düşebilirim. Dediğim gibi düşerim demiştim ben. Adam var arkamda. Bas git. Şu adamın yanına çekeceğim onu da. Arkamdaki adamı. Adam görünmez oldu. Öldüm. Ama kaç dakika oldu acaba? 3-5 dakika falan olmuştur. Kasıyor lan, niye? Neyse arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video like ve yorum atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.